Geçmişten merhaba. Nereye geldik? Arog'a geldik. Nüfus hala yüz. Hiç artmıyor buranın nüfusu. Evet, Cem Yılmaz'ın meşhur filmi Arog'un çekildiği yerdeyiz. Frig Vadisi'nde, Afyon Frig Vadisi'ne geldik. Bu bizim ikinci Frig Vadimiz. Daha önce Kütahya'yı gezmiştik. Bugün Afyon'dayız. Önce geçmişten başlayacağız. Sonra şimdiki zamana geleceğiz ve Afyon merkeze gideceğiz. Ama önce bu Frig Vadisi'ni, burayı güzelce bir gezelim bakalım. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Evet. Uh, çok iyi bu. Şöyle gökyüzüne açılan pencere, baca. Sonra burası böyle merdivenlerden çıkıyoruz. Çıktık, geldik. Evet, çok iyi bir manzara var burada. Görüyoruz aşağı tarafı. Şöyle biraz eğilmek durumunda kalıyorum. Benim boyuma göre uygun değil ama çocuklara uygun. <laughs> Burası böyle üst katta izledik ya, gösteriyorum böyle. Şurası da az önceki alt kat, düşersin dikkat et. Alt kat, evet. Buradan da pencere böyle devam ediyor. Pencereler şurada var.
Burayı daha çok sevdim ben baba Kütahya'dan.
Evet. Şöyle gösterdik. Burayı da manzaramızı görelim. Evet, evimizin manzarası bu. Sanırım günümüz insanları burayı tuvalet olarak kullanıyor. Baksanıza şu ne güzel oyulmuş zamanında. Burası bayağı estetik bir çalışma yapılmış burada. Ama işte sonra böyle çukurdur falandır filandır işaretler, insanlar kendilerini burada tatmin etmiş maalesef. Şu manzara harika. Burada böyle yazın güzel vakit geçirilir.
Zamanda geriye gittik demişken şimdi Arog'ta bir sahne vardı. Rahmetli Özkan Uğur'un olduğu zaman makinesi. Arif zaman makinesi yaptım diyordu sonra. Nasıl abi? Az önceden şimdiye geldim. <laughs> Benim hoşuma gitmişti o espri, o sahne. Buradan da Özkan Uğur'u rahmetle analım. Güzeldi, hoştu. Şimdi buraya gezmeye gelenler için böyle çay gözleme yeri var ama şu an kapalı. Bir de aşağıda mescit var. Onun yanında tuvalet var. Tuvaleti, <laughs> tuvaleti görmüşken yine bu kakabüs olayını da <laughs> hatırlatmadan geçmeyelim. Merak edenler internete yazabilir Cem Yılmaz kak- kakabüs diye. Arog'a veda ediyoruz. Şimdi Emre Gölü'ne gidiyoruz. Frig Vadisi turumuz devam ediyor. Vadide gezmeye devam ediyoruz ve Emre Gölü'ne geldik. Şu ileride çok güzel kayalıklar var. O Frig Vadisi ile özdeşleşmiş kayalıklar bunlar. Çok hoş. Birazdan onların yanına gitmeye çalışacağız. Bir de burada gezinti kayığı var. Adı ya da Midas kayığı. Onunla da belli bir ücret karşılığında gezebiliyorsunuz ama şu an kimse yok. Soramadı tabii kaç para olduğunu. Siz gelip gezebilirsiniz tabii belki biraz ilerleyen saatlerde. Burada yine belediyenin sosyal tesisleri var. Böyle güzel bir ortam burası, kuş sesleri eşliğinde. Harika bir yer. Gidiyoruz. Gölün farklı noktalarında gezinti yaparken şunu da söyleyelim. Burada balon turları da yapılıyor. Sıcak hava balonuyla gökyüzüne çıkıyorsunuz ve bu güzel Frig Vadisi'nin tadını çıkartabiliyorsunuz. Muhteşem kayaların yanına geldik. Arka planda görüyorsunuz zaten. Şu ev bayağı güzelmiş ya. <laughs> Bakıyorum yani. Şu içinde göçmen yazan, zamanında işte Friglerin yazdığı göçmen yazısı. Neyse ona geçiyorum artık, çok fazla şey yapmayayım ama burası güzelmiş bayağı. Böyle göl manzaralı evlerimiz var. <laughs> Güzel oluşumlar var. Bu peri bacaların böyle rüzgarın aşındırması sonucu alt tarafları gitmiş. Üst taraflar daha kalın vaziyette. Bir tanesi de burada şöyle <laughs> kendimi görüyorum bir taraftan <laughs> gösterebiliyor muyum diye. Evet, burada onları görebiliyoruz. Şöyle şu arka planda da var. Burada her türlü coğrafi güzellik var.
Frig Vadisi dört tane şehre yayılan geniş bir vadi. Kütahya, Eskişehir, Afyon ve Ankara, Polatlı'ya kadar Frig Vadisi uzanıyor. Görülecek çok şey var ama biz sadece bir Frig Vadisi turu yapmıyoruz. Afyon gezi programı yapıyoruz. O yüzden sadece birkaç nokta belirledik. Üçler Kayası köyü var. Eğer o taraftan gitseydik orası da çok güzel ama biz Ayazini tarafından gidiyoruz. Ve orada yolumuza çıkan yerleri size göstermiş olacağız. Ama bilin ki sadece gösterdiklerimizden ibaret değil. Gerçekten çok güzel yapılar var. Biz sadece içlerinden birkaç tanesini seçtik ve yol üstünde gördüklerimizi yansıtmış olacağız. Gölün diğer tarafından gelmiş olsaydık Aslankaya Tapınağı vardı. Mesela onu da görmek isterdik ama çok fazla vaktimiz yok. Eğer geniş bir vakitte siz gezmiş olursanız size görmenizi tavsiye ederiz.
Frig Vadisi'nde Ayazini köyüne geldik. Burada çok güzel eserler var. Yani bölgenin en canlı turistik yeri diyebiliriz burası için. Ve ilk durağımız Meryem Ana Kilisesi. Yapıdan anlaşılan onuncu veya on ikinci yüzyılda yapıldığı şeklinde. Aynı zamanda Gavur Hamamı olarak da biliniyor burası. Kilisenin doğusundaki üçlü apsis düzenlemesinin dışarıdan da algılanılacak şekilde işlenmesi yapıyı Anadolu'daki diğer kaya oyma kiliselerden ayıran en önemli özellik olarak öne çıkıyor. Buraya daha sonra Türk boyları geliyor. Kayı, Afşar, Bayat ve Eymir boylarına ait olduğu anlaşılan damgalar burada işleniyor kilisede. Damgalar giriş koridoru ve narteks duvarlarına kazınarak yapılıyor. Bu güzel yapıdan ayrılıyoruz ve yeni güzel yerlere devam ediyoruz.
Burası yazılı kilise altıncı veya sekizinci yüzyıllarda yapıldığı tahmin ediliyor. Bölgenin en eski kilisesi burası. İsmini de şu yazılardan alıyor olsa gerek. Şimdi buradayız. Neredeyiz? Afyon Frig Vadisi'ndeyiz. Frig Vadisi'nin Afyon kısmındayız. Kütahya bölümünde daha önce Kütahya Frig Vadisi'ni çekmiştik. Ama Afyon'daki çok daha zengin. Burası insanı daha çok etkiliyor. Görülecek çok fazla yer var. Tabii hepsini görmeye insanın zamanı yetmiyor. Yani burayı öyle hemen gezeyim bitireyim gibi bir şey deme şansınız yok. Uzun süre gezmeniz gerekiyor ama bizim Afyon merkeze gitmemiz gerekiyor. Gitmeden önce bir şu Ayazini'nin köy merkezini bir görmek istiyoruz. Orası da güzel görünüyor. Ondan sonra da Afyon merkeze gideceğiz. Şimdi Ayazini köy merkezine geçiyoruz. Ayazini köyündeyiz. Böyle buraları yenilemişler. Yenilemişler derken restorasyon olmuş ya da yeniden inşa etmişler tamamen. Genelde kafeler, restoranlar, işletmeler, hediyelik eşya satan dükkanlar, böyle güzel bir atmosferi var. Yani sıcakta Frig Vadisi'nde gezerken insan serin yerler arıyor. Haliyle böyle yerleri de değerlendirebilirsiniz. Çevrede güzel. Burası bulunduğumuz yer aynı zamanda bir vadi, yeşil vadi. Hakikaten böyle söğüt ağaçları falan var. Onların altında da böyle bulduğunuz yerlerde de yanınızda içeceğiniz varsa içebilirsiniz, dinlenebilirsiniz. Keyifli bir vakit geçirebilirsiniz. Mağaraların içi zaten serin. Yandığınızda mağaralara da kaçabilirsiniz. Boşuna yapmamışlar o mağaraları. <laughs> Biz serinleyelim diye yapmışlar. Onları da değerlendirebilirsiniz. Karahisar Kalesi yıkılır gelir, kakül boynuna dökülür gelir. Dökül. <laughs> Ses gitti. <laughs> Evet, işte böyle oluyor. Yani bunu e, siz söyleyenlerden, güzel söyleyenlerden dinlerseniz çok güzel bir türkü. Benim gibi söyleyenlerden dinlerseniz kulaklarınızı tıkayabilirsiniz. Neyse, Afyon merkeze geldik ve ilk durağımız Karahisar Kalesi. Tabii ki de çıkmayacağız bu sıcakta çünkü altı yüz yirmi beş basamak ve iki yüz yirmi beş metre yüksekliğinde bir yer. Yani bu sıcakta çıkarsak biz pert oluruz. Akşama anca ineriz oradan. Ama ben daha önce çıkmıştım oraya üniversite yıllarında.
O zaman gençtik tabii, daha rahat çıkıyorduk, hadi bir kere çıkalım diye. Yani ömürde bir kere çıkılır tabii. Daha sonra e, tercih sizin. Oradan yani geldiğinizde tabii ki çıkmayanlar mutlaka çıksın. Afyon'un tüm manzarasını görebiliyorsunuz. Şehir ayaklarınızın altında kalıyor ve harika bir yüksekliğe sahip. Peki kale ne zaman yapılıyor? Karahisar Kalesi Hititler zamanında yapılıyor. Daha sonra Selçuklular döneminde değişik onarımlar görüyor. Yani geçmişi oldukça eski. Zaten oraya yapılmasının sebebi de belli. Kalenin alt kısmında ise güzel afyon evleri var. Eski mahalleler var. Mevlevihane var. Ulu Cami var. Şimdi onları da gezeceğiz. O zaman daha fazla durmayalım ve şehir merkezi gezimize devam edelim. Ve geldik Mevlevihane Camii'ne, Afyon'daki en önemli tarihi merkezlerden biri. Afyonkarahisar'a Mevlevilik on üçüncü yüzyılda Sultan Veled zamanında geliyor. Sultan Veled Mevlana Celaleddin Rumi'nin oğlu. Ancak on altıncı yüzyılda Mevlana'nın yedinci kuşak torunu olan Sultan Divani zamanında Afyon'daki Mevlevihane çok önemli bir konuma geliyor. Yani Afyon Mevlevilik için çok önemli bir yere geliyor. Konya'dan sonra dünyadaki en büyük ikinci Mevlevihane, en önemli ikinci Mevlevihane oluyor burası. Bugün cami olarak kullanılıyor. İçeride mezarlar var. Aynı zamanda namaz kılınabiliyor. Aslında ilk hali ahşap buranın, zararlar görüyor. Ancak son halini Sultan ikinci. Abdülhamit döneminde alıyor bin dokuz yüz sekiz yılında. İçeride Büyük Kubbeli Semahane'nin doğu kenarında ortada Sultan Divani ve her iki yanında Mevlevi Postnişin ve dervişlere ait mezarlar bulunuyor. Bahçede ise aşevi, şadırvan, Mevlevi dervişlerin kaldıkları hücreler bulunuyor. Yani mekanlar bulunuyor. Aynı zamanda mezarlık bölümü var. Burada da yine vatan şairi Namık Kemal'in annesi Fatıma Zehra Hanım defnedilmiş durumda. Bu da onun mezarı. Burada temsili olarak postnişin var. Postnişin ne? Posta oturan kişi demek. Yani Mevlevi hanedeki en üst makamdaki kişi oluyor postnişin.
Mevlevihane şöyle göstereyim. Karahisar Kalesi'nin yan tarafında yer alıyor tabii ki aşağı kısmında. Bahçesi de bu şekilde güzel bir bahçesi var. Şu an için hani böyle burayı ziyaret ettiğinizde dinlenebilirsiniz. Serin, hoş bir ortamı var buranın. Afyon'da Mevlevihane Camii'ne geldik. Onun üst tarafında şu yeşil alan, gördüğünüz yeşil yapı. Burası Kadın Analar Türbesi. Kadın Analar kim? Ben burada merak ediyordum işte her yerde kadın ana, kadın ana, kadın ana. Kadın ana ne demek peki? Anadolu'da böyle hani iyi güzel anlamda kadın derler işte, pek kadın bir şey falan böyle hanımdan bahsederken bu şekilde övmek için kullanırlar. Anayı zaten biliyorsunuz. Yani iyilikle bütünleşmiş bir isim bu. Peki bu kadın analar kimler? İki tanesi burada defnedilmiş durumda. Bunlar Anadolu Selçuklu Sultanı üçüncü Alaaddin Keykubat'ın kızları. Moğol istilası sırasında buraya geliyorlar, kaçıyorlar ve burada yaşamaya başlıyorlar. Melek Peyker, Naime Gevher ve Asiye Sultan, Asiye Hanım. Bunlar üç kız kardeş burada şehir halkıyla e, içli dışlı olmaya başlıyor. Ama şehrin bir sorunu var, o da su. Şehre gelen su ya yok ya da böyle açıktan geliyor ve kirli bir su. Ne yapıyorlar? Bir, e, biz bu sorunu çözelim diyorlar ve ellerindeki varlığı bu iş için harcıyorlar. Bir kaynak buluyorlar. Kaynakta bir yabancının, bir Ermeninin elinde o dönem için adam vermiyor suyu. Melek Peyker diyor ki bu bir küp altın senin olsun ve bu küp dolana kadar da su vereceksin diyor. Tamam diyor adam da, tabii ki ne olacak diyor. Bir küp hemen dolar. Diğer kardeşler şaşırıyor bu duruma. Ardından gidiyor suyun kaynağına vardığında küpün altını kırıyor tekmesiyle. Ve o küp hiç dolmuyor. Haliyle adam da sözünden dönemiyor. Ve o suyu daha fazla harcama yaparak üzeri kapalı şekilde Afyon'a getiriyorlar. Ve iki kadın ana Melek Peyker ve Naime Gevher işte bu türbede defin durumda. Saime Hanım da aşağı kısımda defnedilmiş durumda. Kadın ana efsanesi de bu şekilde. Burası da tarihi evlerin olduğu Afyon'un tarihi mahallesi. Evler yenilenmiş durumda, yani restorasyona tabi tutulmuş. Güzel görüntüsü var, estetik, böyle renk renk ve yapıları korunmuş. Yani aslına uygun şekilde ya inşa edilmiş ya onarılmış. Güzel bir mahalle, benim hoşuma gitti. Gelince burayı da gezersiniz. Zaten Ulu Cami ve Mevlevihane Camii'ni görmeye geldiğinizde burayı da görmüş olursunuz.
Yukarıdaki mahalleyi bıraktık. Şimdi Ulu Cami'ye gidiyoruz. Ulu Cami'ye giderken böyle yine rengarenk Afyon evlerinin, Afyonkarahisar evlerinin arasından geçiyoruz. Bu sokaklar gerçekten fotoğraflık, fotoğraf çekmek için müthiş alanlar. Ayrıca göz zevkine de hitap ediyor. Geçiyoruz Ulu Cami'ye. Ve geldik Afyonkarahisar'ın en önemli mekanlarından birine. Burası Ulu Cami. Anadolu Selçukluları döneminde bin iki yüz yetmiş iki ile bin iki yüz yetmiş yedi yılları arasında inşa ediliyor. Anadolu'nun Orta Çağ dönemi ahşap hipostil camileri olarak iki bin yirmi üç yılında UNESCO Dünya Mirası listesine kaydedilen beş camiden biri oluyor. Ahşap minber üzerinde geometrik desenler, üçgen panolar ve geçmeler bulunuyor. Caminin kalem işi bezemelerinin önemli bir bölümü bin dokuz yüz kırk altı ile elli üç yıllar arasında tahrip olmuş. Sütun ve sütun başlıklarının bazıları da değiştirilmiştir. Ulu Cami kırk ahşap sütun üzerine oturtulmuş bir yapıda. Caminin bu ahşap yapısı insanı oldukça etkiliyor. Hem sütunlar hem tavan gerçekten müthiş. Böyle geometrik desenler, çiçekler, işlemeler, yani e, insanı gerçekten huzurlu bir aleme götürüyor. Huzur buluyorsunuz bu camide. Selçuklu camileri zaten sadeliği en güzel şekilde yansıtan camiler. Bu da onlardan biri, hatta en güzellerinden biri. Konya'da bolca görüyoruz bu camilerden ama bu kadar ahşabın kullanıldığını ben ilk defa görüyorum. Bazı kısımları orijinal. Minberin giriş kapısı mesela hala özelliğini, orijinalliğini koruyor. Karahisar Kalesi'nin dibinde yer alıyor. Geldiğiniz zaman hem kaleyi hem Ulu Camii'yi hem de Mevlevihane Camii'ni bir arada görebilirsiniz ve bunların bir arada bulunduğu yer olan Karahisar Mahallesi'ni görürsünüz. O eski evlerin, eski mahallenin ruhunu yaşayabilirsiniz. Sabah hikayesini anlattığım Kadın Ana Çeşmesi. Yani o su bugün buradan mı akıyor tam belli değil ama böyle bir hikaye var. Burada da bir çeşme var. Türk Kadınını Güçlendirme ve Tanıtma Vakfı tarafından yapılmış şu anki çeşme.
Burası da Gedik Ahmet Paşa Camii ama halk arasında İmaret Camii olarak biliniyor. Afyon'da herkes burayı İmaret Camii olarak biliyor. Ters T şeklinde yapılmış bir cami, bin dört yüz yetmiş iki yılında inşa ediliyor. Caminin yanında bir de hamam var. Bugün ayakta kalan yapı o. İki kubbeli bir cami. İçi oldukça ferah. Hem rüzgar alıyor hem de gölgesi çok iyi. Zaten kalın duvarlar. Yazın acayip serin bir ortam. Bahçesi de ayrı bir güzel. Şurada bir havuz var. Etrafında bolca ağaç var ve çimler var. İnsanlar sıcaktan bunalan Afyonlular gelip burada dinleniyorlar. Gerçekten güzel bir ortam var İmaret Camii'nin. İmaret Camii ile birlikte Afyon bölümümüzün de sonuna geldik. Afyon hem yemekleriyle hem de gezilecek mekanlarıyla çok güzel, çok özel bir şehir. Biz birkaç mekan gezdik. Bunun dışında çok daha fazla gezilecek başka mekanlar da var. Biz ancak bu kadarına yetebildik. Vaktimiz bu kadarına yetti. Yemekler içinse Afyon Lezzetleri bölümümüzde yakında yayında olacak. Ben şimdilik bu kadar diyorum. Senin söyleyeceğin bir şey var mı?
Bizi izlemeye devam edin. <laughs>
Evet. Senin söyleyeceğin en önemli şey neydi?
Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Bildirim zilini de açsınlar mı?
Evet.
O zaman yeni bir seyahat noktasında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Bizimle kalın.